İnsanların hakları Türkiye'de ne yazık ki gasp ediliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili ATİLA SERTEL, İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ni ziyaret etti ve emekli maaşlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. 1500 lira olan en düşük emekli maaşının açlık sınırının çok altında olduğuna dikkat çeken Sertel, emekli maaşının asgari ücret seviyesine getirilmesi önerisinde bulundu.
Ve emeklilerin tamamını açlığa ve sefalete mahkum ettiler. Bugün Türkiye'de 13,2 milyon emeklinin tam tamına 7 milyon 600 bini 1500 ila 2000 lira arasında emekli maaşı almakta ve açlık sınırının çok altında emekli maaşı da yaşamak zorunda bırakılmaktadır. Benim önerim şudur. Asgari ücret seviyesi tabandır. Asgari yaşam çünkü söz konusudur. Asgari ücret taban olarak tutulup en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine getirilmelidir.
Emeklilerle ilgili yasa teklifinin kısa bir süre önce mecliste görüşüldüğünü, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildiğini hatırlatan Sertel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üzerinden örnek verdi.
46 yaşında bu emekliliği hak eden Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı ne yazık ki insanların 50'li yaşlarda emekli olmasını, 55'li yaşlarda emekli olmasını hoş görmüyor ve diyor ki bu genç yaşta emekli mi olunur diyor. Şimdi kendine gelince 46 yaşında emekli olacaksın. Bütün primini ödemiş, hakkını hukukunu kazanmış, sağlamış, her konuda bütün yükümlülüğünü üstlenmiş olan, emeklilikte hak kazanmış olan insanlara ise seni emeklilikte yaşa taktık diyeceksin. Bu doğru değil.
İzmir Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı Doğan Türker de elimizden alınan hakların iadesini istiyoruz dedi.
Eğer kasada para yoksa bu benim suçum değil. Bu devleti 18 yıldır yöneten devletin suçudur. Oradaki benim vergilerim nereye gitmiş? Ben 30 yıldır devletime vergi veriyorum. Ben devletten ekstra bir şey istemiyorum. Artı bir de bize şöyle bir yakıştırmalar yapmak istiyorlar. İşte erken emeklilik istiyorlar. Değil. Bakın biz bunu defalarca söylüyoruz. EYT'lilerin derdi erken emeklilik değil kesinlikle. Elimizden alınan haklarımızın iadesi. Sayın Cumhurbaşkanımız hangi şartlarda işe girip de hangi şartlarda emekli olduysa biz de aynısını istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Diyoruz ki